Esad'ın insani yönünü de hani devlet
Suriye lideri Beşar Esad verdiği bir röportajda Türkiye'yi tehdit etti.
شخص أردوغان تتحمل مسؤولية دماء عشرات الآلاف من السوريين، تتحمل مسؤولية تدمير الإشاعات صدرت عن عائلتنا في الشمال، وستدفع تركيا الثمن غاليا.
Konuşmasında Başbakan Erdoğan'a hakarete varan eleştirilerde bulunan Esad, Türkiye'nin teröristlerin Suriye'ye girmesine göz yumduğu iddiasında bulundu. Türkiye bunun bedelini ödeyecek. Terörizmi kendi cebinize koyup bunu zamanı gelince kullanmak gibi bir şey yok.
الإرهاب لا يمكن أن تضعه لك في جيبك، وكالعقرب عندما تضعه أول فرصة سوف يلدغك.
Çünkü terörizm akrep gibidir. Fırsatını bulduğunda sizi de sokar.
Suriye kaynaklı saldırılarda hayatını kaybeden vatandaşların
Diğer yandan Suriye'ye ilişkin hükümete verilen yetkinin süresinin bir yıl daha uzatılmasını öngören Başbakanlık Tezkeresi Meclis Genel Kurulu'nda kabul edildi. Hükümete sınır ötesi operasyon yetkisini veren tezkere yüz yirmi dokuza karşı üç yüz yirmi oyla meclisten geçti.
Suriye içinde yerlerinden edilmiş kişilerin sayısının ise beş milyona yaklaştığı hesap edilmektedir. Rejimin izlediği şiddet ve zulüm politikaları çerçevesinde her an sınırlarımıza yönelik ve ülkemiz üzerine baskı oluşturacak daha büyük bir kitlesel göç hareketiyle karşı karşıya kalınması muhtemeldir.
Suriye'de çatışmaların devam etmesiyle iç savaş bölge ülkelere de sıçramaya başlamıştı. Türkiye-Suriye sınırında çeşitli zamanlarda bombalı araçlarla saldırılar düzenlendi. Türkiye, savaş uçağının Suriye tarafından düşürülmesinden sonra angajman kurallarını değiştirdi ve sınır ihlalinde bulunan bir Suriye helikopterini düşürdü. Suriye, düşen helikopterin ardından Ankara'yı aceleci davranmakla suçlamış ve Türkiye'nin bölgede tansiyonu yükseltmeye çalıştığını öne sürmüştü.